Buraları şey miydi baba?
Burası
Rivallerdi değil mi?
bak burada rival, burada kulübeler vardı burada. Bak, görüyor musun?
Ha.
Kulübelerin olduğu yerler buraları. Buralarda rivaller vardı.
Onların avlandık. Evet, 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 evet.
Rivaller vardı. Bak buranın derinliği bayağı derin.
Çok güzel.
Çünkü rivallerin olduğu yerde suyun en az on beş yirmi metre civarında olması gerekiyor.
Herkese merhaba sevgili hobidaşlar. Bugün e, açıkçası sadece balık avı tarzı bir şey değil. Ailemizle beraber. Annem geldi, babam geldi, eşimle beraber bir balık avı gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda mangal yakacağız. Semaver yakacağız. Yiyeceğiz, içeceğiz. Gördüğünüz gibi on numara bir yerdeyiz. Didim'deyiz bugün. Kazıklı tarafındayız. Umarım e, çok güzel bir av olur. E, siz de buna tanık edersiniz. Görüşmek üzere. Ava başlayalım hadi. Arkadaşlar merhabalar. İlk balığımızı aldık ama çok küçük bir karagöz gördüğünüz gibi. Bu tabii ki salacağız. Büyükleri gelsin. Hadi bakalım. Ava devam. Arkadaşlar şimdi yemek yiyeceğiz. Şu manzaranın eşsiz güzelliğine bakın. Didim Akbük'teyiz. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Şimdi bize afiyet olsun. Nerede semaverimiz anne?
Ha, orada işte ikisi gitti, hepsi gitti.
Sabun.
Aşkım sen bunu deseydin kalkardın.
Of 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 of. Semaver de burada. Keyif bizde. İyi seyirler. Buraların en güzel keyiflerinden bir tanesi açıkçası.
Annesi sizin kapının önünde bağlı.
Aile bireyleriyle beraber şu keyif
Bunlar ileride televizyon çektim ben oraya. Şimdi ben Murat abini arayacağım. Anahtarı hatta sizin oraya attım ben.
gerçekten çok başka bir şey ya. Evet, babam geliyor dedi. Hemen gidiyoruz yanlarına.
Ya olur mu ya? Fenerbahçe. Evet. Maşallah, subhanallah. Kabalidakimiz.
Hayatım.
Bakalım. Baba dur.
Merhabalar.
Çok güzel balık gerçekten. Tam yalnız dudağın ucundan almış.
Ustalık farkı diyebilirsin yani.
Tabii ki de canım, o yılların vermiş olduğu tecrübeden. Hadi babacığım rast gelsin. Ava devam.
Sağ ol oğlum. Sağ ol. Teşekkür ederim oğlum. Sana da gelsin inşallah.
İnşallah. Laf soktu. Hadi. <laughs> Atışımızı deneyelim bakalım bir. Vuruş almaya başladık. Mamuna vuruş yapıyor ama göreceğiz bakalım. Hava biraz hareketlenmeye başladı çünkü bildiğiniz üzere hiçbir yerde durgun denizde balık avı genelde olmuyor. Mamunu alıyoruz ama biraz küçük balık gibi. Yengeç de var elimizde. Şu an tekrar hemen vuruş yaptı. Ama hadi oğlum. Be, çok güzel götürdü. Aldıramadım. Hadi. Bu arada Didim Akbük tarafındayız. Ee, açıkçası ailecek geldiğimiz için hem mangal yapabileceğimiz hem hep beraber bir arada olabileceğimiz bir yere geldik. Buradan da ama zamanında bayağı bir balık alındı yani. Alınmadı değil. Kendim Aydınlı olduğum için zaten uzunca bir süre buraya geldim. Babam da şahsen öyle. Kısmet bakalım, av devam ediyor. Umarım niceleri sizinle olur. Arkadaşlar efsane geliyor şu anda. Of of of. Arkadaşlar efsane geliyor şu anda. Devirdi şu anda, her şeyi devirdi.
Tamam.
Sakin sakin. Hadi aslanım gel.
Yukarı kaldırırsan kaptırmayız.
Çok.
Yukarı. Kaldır yukarı.
Baba. Baba al onu. Al onu be. Yes be. İşte bu be. Sosyete balıkçı gösterdi gücünü. İşte bu be. Babacığım. Çak. İşte bu be. Woo!
Gösterin.
Oh. Gel babam dikkat et. Oh. Abi.
Olta çıktı ama ağzından.
Devirdi gitti ya.
Çıktı. Harika. Harika. Anam. Babam dur bakayım.
Sakın bunu yere İsmail Beylere söyleme.
Boynuzun kulağa geçtiği an mı diyelim baba?
<laughs> Boynuz buna değil de. Buna boş ver. Çok güzel balık baba.
Sen dalga mı geçiyorsun?
Maşallah. Ya devirdi devirdi. Şeyi devirdi.
Farkındayım.
Arkadaşlar. Şu an kameramız açık. Elime bakın elime. Ay maşallah subhanallah.
Tamam.
Şuna bak. Git oğlum öteye, öteye git. Ben seni bırakır mıyım ya? Ben seni bırakırım.
Dikenler kaçar.
Kaçsın vallahi umurumda bile değil. Arkadaşlar bakın. Çupra böyle olur.
Kralı.
<laughs> Vallahi kralı. Şuna bakın yahu. Huh. Çek sevgilim çek. Onu da ekleyeceğim. Saatler sonra gelen güzellik.
Harikasın.
Ah. Yavaş oğlum yavaş. Yavaş aslanım. Yavaş. Yavaş aslanım.
Havaya koyalım.
Vallahi bunu yaşatmaya sokacağız bunu. Gö- Evet izliyorsunuz şu an canlı canlı. Vallahi harika oldu. Kendimi gö- dur. Aa.
Baba. Ee, saniye gidiyor.
Bak şimdi bana.
Saniye yürüyor. Baba tutsana.
Saniye yürüyor mu? Keseriz onu, sıkıntı yok.
Tamam.
Yakından çek. Balığın e, arkadaşlar çok güzel bir çupra aldık. Akbük'ten. Efsane yani, ne varsa zaten e, çekim anında göreceksiniz. Kamış mamış tripod ne varsa götürdü gitti. Son anda yetiştik yani. Hep, inşallah hepinize böyle bir şey nasip olur. İnşallah.
Çalışana, çalışana, çalışmayana yok.
Aslan at, atamız da burada. Semaver keyfimiz de devam ediyor bir yandan.
Yani çalışana, çalışmayana balık yok.
Çalış çok doğru bir şey söylüyor. Hadi rast gelsin ama devam. Dur canım, her defasında balık. Of!
Baktı mı lan?
Taktı mı lan? Taktı.
Allah'a mı?
Attı gitti.
Taktı galiba. Yok ama boş kaçık gitti mi lan yoksa? Dur bakalım.
Neden?
Kafa atmıyor.
Atıyor mu kafa?
Yok. Üçüncüyü vurdu baba ya.
Asılmasını bekleyeceğiz onu.
Asıldı amına koyduğum şeysi. Kesin şeyi yengecini götürdü.
Balıklardan.
Usta herhalde zıpkıncı balıkları arkaya asmış. Paletlerle ikinci artık postaya gidiyor herhalde, ben anlamadım. Herkes avının peşinde. Biz de yengecin peşindeyiz. Detaylı yengeç videosunu atacağım. Birkaç çeşit var. Ee, kiloluk çuprayı aldığım yengeçine nasıl taktığımı göstereceğim hepinize. Hadi bakalım. Şu an şu manzarayı sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Arkadaşlar çok güzel. Gerçekten çok güzel ya. Yani bunu yaşamanız lazım. Gelin buraya, mangalınızı yapın. Semaverinizi, çayınızı demleyin. Bir de aracınız dibinizde olacak. Yani çok uzak bir mesafede de değil. Mükemmel bir yer. Mükemmel. Evet sevgili hobidaşlar, bugünkü avımızın sonuna geldik. Bugün e, açıkçası sadece av değil, aynı zamanda sizin de görmüş olduğunuz gibi mangal yaktık, semaver yaktık, balık tuttuk, karpuz kestik, her şeyi yaptık. Bugün Didim Akbük'teydik. E, çok güzel bir av olmadı esasında ama e, geçen videomu izlediyseniz benim, e, ama burada tek tük balık aldık ama aldığım bir balık var, onu da zaten e, göreceksiniz. Gerçekten muhteşem bir balıktı. Yani tripodu, kamışı falan komple suyun içine götürdü. Son anda zapt ettim. Allah'tan babam vardı ki kepçeyle beraber balığı aldı. Ee, ya ad, adrenalin dolu yine bir gün yaşadık. Umarım siz de beğenirsiniz. Ee, kısa bir süre ara verebiliriz. Ee, açıkçası bir on on beş gün kadar. Çünkü buradan direkt Bodrum'a tatile geçeceğiz. Esen kalın demek istiyorum ama esen kalmazsınız. Balığa devam arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet.